Herkese merhabalar. Bugün internetten sipariş ettiğim kek kalıplarım. Bir de şu çok meşhur olan Altı Türkmen'le hazırlık seti ne sipariş ettim. Onların hepsini birlikte açacağız. Önce bu kek kalıbından başlayalım diyorum. Bu Emsan'ın içerisinde bu Hardstone dedikleri bu döküm tarzında ağır bir kek kalıbıymış. Evet, hep birlikte bakalım. Evet, içerisi granit. Gördüğünüz gibi ama gerçekten ağır bir kalıp. Yani yorumları okuyarak aldım. Herkes çok memnun olduğunu söyledi. Bakalım deneyip gözlemleyeceğim. Gerçekten güzel mi değil mi? Şurada dursun bakalım kendisi. Birçok çeşidi var onların. Lila, pembe, kırmızı. Ben bunu tercih ettim. Bu da görmüşsünüzdür Instagram'da bayağı bir revaçta olan kek kalıplarından. Bu da Emsan'ın Lavin baton kek kalıbıymış. Şu şekilde. Yine içi granit. Gerçekten ağır ve sağlam bir kalıp. Gerçi bunu da yorumlara bakarak aldım. Yapanlar memnun olduklarını söylüyorlar. Ben de denemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi bunun da size söyleyeyim şeyini. Bu da hemen kutusuna geri bakalım. Bu da Gris Hardstone diye geçiyor. Rose Gold. Gris Hardstone. Bu da Lavin'miş. Emsan'ın, ikisi de Emsan'ın arkadaşlar. Bunlardan memnun olacağımı düşündüm ve sipariş verdim. İnşallah gerçekten öyle olur. Bu da zaten en çok hep tariflerde gördüğümüz klasik su bardağı ve çırpma kapları. Bakalım nasıl.
Kaç parça set var onları da size söyleyeyim. Şimdi bir su bardağımız var. Klasik su bardağı. Tariflerde işimize yarayan. Şöyle bir kullanım kılavuzu. Evet. Çok güzelmiş ama gerçekten. Şunu şöyle bir bırakalım yere. Bu en küçük boyu. Bu da çok tatlı. 3 boy var bunda. En küçük boyunu gördüm. Bu da çok iyiymiş bu. Yani hepsi gerçekten boyları çok kullanışlı. Bu boy da. Bu da en büyük boyumuz. Yani kurabiye ve kek için en ideal olan bence bu. Gördüğünüz gibi. Bence sunum yani gerçekten video çekimlerinde şeffaf olması çok iyi oluyor. İçine ne koyduğunu kameradan hani gayet iyi net görünüyor. Bu da zaten herkesin klasik kullandığı su bardağı. Çok güzel bir set hazırlamışlar. Çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Şimdiden sevdim yani. Umarım güzel kekler, kurabiyeler hazırlarım. İşte böyle aldığım kalıplar ve kaplar. Yani bundan çok, yani gerçekten herhalde 1000 yorumdan %99'u çok sevmiş. O yüzden o hepsini yorumlara bakarak aldım arkadaşlar. Umarım ben de yanılmam ve güzel sonuçlar elde ederim. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.